200 yıllık Osmanlı sancağı restore ediliyor. Erzurum'da Osmanlı sancağı usta ellerle geleceğe taşınıyor.
Özellikle Osmanlı dönemine ait, Abdülhamit dönemine ait bir sancakla çalışmak çok keyifli. Ahi sancağının olması ayrıca bir heyecan veriyor çünkü sanatla alakalı bir teşkilattan bahsediyoruz.
Kırşehir Ahi Sancağı, üzerindeki tuğradan 2. Abdülhamit Han dönemine ait olduğu anlaşılıyor. Atlas kumaştan yapılan sancak, Kırşehir'de koruma altındaydı. Yıllar içerisinde sancakta bozulmalar meydana gelince restore edilmek üzere Erzurum'a getirildi. Erzurum Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvarı'nda restore edilen sancak usta ellerde.
Sancağımız Kırşehir Müze Müdürlüğü envanterine kayıtlı. Bize de Kırşehir Müze Müdürlüğü'nden geldi.
Kırşehir Ahi Sancağı pamuk ve ipek iplikten oluşuyor.
Etrafı bakır saçakla, bakır ip karışımı saçakla çevrili. Yaklaşık 2 metre boyunda. Üzerinde verev işlemeli ayetler bulunan çift yönlü bir ahilik sancağı.
Lif deformasyonları, renk solmaları yaşayan sancak ince işçilik istiyor. 4 kişilik uzman restoratör ekibi çift yönlü eser üzerinde sabır ve titizlikle çalışıyor.
Yol haritası belirledik. Analizlerimizi yaptık. Renk analizi, doku analizi, malzeme analizi, aynı şekilde saçakların da analizleri yapıldı. Bunlar belirlendikten sonra restorasyon konservasyon yöntemimizi belirledik. Çünkü esere en az müdahaleyle en iyi müdahaleyi yapmamız gerekiyor.
Düzleştirme işlemleri yapıyoruz. Zaten önceden renk analizleri falan yaptık. Şu anda da ilk önce düzleştirme işlemleri yaparak emniyet kemeri şeklinde bağlayıp devam etmekteyiz. Ondan sonra da dikiş işlemlerine başlayacağız.
Restorasyon ve konservasyon çalışmaları 2 yıl boyunca devam edecek. Ardından 200 yıllık Ahi Sancağı Kırşehir Müze Müdürlüğü'nde sergilenecek.